Merhabalar. Bu haftaki deneyimin ismi Kim Yüzer Kim Batar. Malzemelerimiz bir adet beherglas, beş adet tahta ağaç parçası, on adet plastik parça, beş adet cam parçası, beş adet demir parça ve beş adet alüminyum parça. Şimdi beherglası su ile dolduracağız. Evet, beherglasımızı şimdi su ile doldurduk. Şimdi alüminyum parçalarını suya atacağız öncelikle. Daha sonra demir parçalarını atıyorum suya. Şimdi plastik parçaları. Şimdi cam parçalarını ve en son tahta parçalarını atacağım. Evet, şimdi şekilde gördüğümüz gibi demir, alüminyum ve cam parçaları battı. Tahta ve plastik parçalar suyun yüze-, yüzeyinde kaldı. Deneyimin ismi Kendiliğinden Şişen Balon. Malzemelerimiz lastik balon, cam balon, beherglas ve ip. Şimdi lastik balonumuzu cam balona bağlayacağız ve iple sağlamlaştıracağız. Daha sonra beherglasa su doldurup ocağa koyacağız. Üstüne de cam balonu koyacağız. Evet, şimdi beherglası ocağa koydum. Cam balonu da üzerinde. Altını yakıyorum. Değişimlerimi gözlemleyeceğim, balonun değişimlerini. Evet, balonumuz yavaş yavaş şişiyor. Suyumuz şimdi kaynadı ve balonumuz bu şekilde şişti.